Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın bin üç yüz doksan yedinci rivayeti Enes radıyallahu anh'ın müsnedini okuyorduk. Enen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yed'u bihâze dua Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel hazen vel keseli vel harami vel aciz. Allah'ım tasadan, hüzünden, tembellikten, aşırı yaşlılıktan ve acizlikten sana sığınırım. Bir sonraki rivayeti daha önce okumuştuk. Ölümle alakalı kişinin hayrı ya da eğer şer ise bununla alakalı ne diyeceğiyle alakalı bir rivayeti onu okumuştuk daha önce. Yine Enes'in rivayeti enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem âde raculen kad sâra mislel ferhil mentuf فقال هل كنت تدعو بشيء أو تسأل؟ قال قلت اللهم ما كنت معاقبي في الآخرة فعجله لي في الدنيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله إذا إذن لا تطيق ذلك ولن تستطيعه فهلا قلت ربنا آتنا في الدنيا حسنة ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Resulullah Aleyhisselam hastalığından tüyleri dökülmüş bir kuş gibi olan bir adamı ziyaret etti ve ona bir dua okuyup Allah'tan şifa iste, isteseydin ya dedi. O da yani ya da böyle bir şey istedin mi diye. <clears throat> O da dedi ki Allah'ım ahirette beni cezalandıracağın şeyi bana erkenden dünyada ver dedim diye cevap verdi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam Subhanallah dedi. O zaman senin buna gücün, takatin yetmez. Şöyle deseydin ya, Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de bizi cehennem azabından koru dedi. Yine Enes'ten gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Ela uhbirukum bi hayri duril ansar? Kalu bela ya Resulallah. Kale duru beni neccar, thumma duru beni Abdül Eşhel, thumma duru beni Haris ibn Hazrec, thumma duru beni Sa'idete, <clears throat> thumma duru beni Sa'idete. Thumma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve fi kulli duril ansari hayr. Kâle ahaduhuma ve rafa'a biha savte. Size ensarın evlerinin en hayırlısını bildireyim mi?
Evet ey Allah'ın elçisi dediler. O da Neccaroğullarının evleri, sonra Abdüleşheloğullarının evleri, sonra Haris bin Hazreç oğullarının evleri, sonra da Saide oğullarının evleridir buyurdu. Sonra da Efendimiz Aleyhisselam bununla birlikte Ensar'ın bütün evlerinde hayır vardır dedi. <clears throat> Hümeyd hadisimizin ravilerinden Hümeyd ya da Yahya dedi ki Resulullah Aleyhisselam onu söylerken sesini yükseltti. Yani Ensar'ın bütün evlerinde hayır vardır derken sesini yükseltti Efendimiz Aleyhisselam. Enes radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Unsur ahâke zalimen ev mazlûmen. Kalu ya Resulallah. Hâzâ nensuruhu mazlûmen. Fekeyfe nensuruhu zalime? Kâle temna'uhu minez-zulmi. <clears throat> Kardeşin zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardımcı ol. Sahabe, ey Allah'ın elçisi, bu mazlum, ona yardım ederiz. Peki zalime nasıl yardım yardımcı oluruz? Dediler. O da onu zulmünden alıkoyarsın dedi. <clears throat> Bir sonraki hadisi daha önce okumuştuk. Bir sonraki hadis-i şerifte bin dört yüz üçüncü hadisimiz. Enes şöyle dedi. Hacemen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Taybete feemara lehu bisa'ayni min ta'amin ve kelleme lehu mevalih mevaliye fehaffafu anhu min daribetihi ve kâle inne hayra ma tedâveytum bihi el-hicâmetu vel-kustul bahri ve la tuazzibu sibyânekum bil-gamzi minel uzrati. Ebu Taybe isimli bir köle Efendimiz Aleyhisselam'a hacamat yaptı. O da ona o da onun için iki sa yemek hazırlanmasını emretti ya da iki sa buğday verdi. Yani bir sa'ımız takriben üç kilo iki yüz altmış dört grama tekabül ediyor. Demek ki iki sa Efendimiz Aleyhisselam kendisine buğday verdi. Çünkü taam kelimesi hem yemek için kullanılır hem de buğday için de kullanılır. Efendimiz Aleyhisselam onun vergisini hafifletmeleri için de onun efendileriyle konuştu. Sonra da şöyle dedi. Kendisiyle tedavi olduğunuz en hayırlı şey hacamat ve kustul bahridir. Yaptıkları hatalardan dolayı çocuklarınıza bir şeyi batırarak eziyet etmeyin. Kustul bahri genelde Hindistan ve özellikle de Keşmir taraflarında yetişen ve bazı hastalıkların tedavisinde kullanılan bir bitki çeşididir.
Yine Enes'ten gelen rivayette şöyle dedi. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem dakhalel mescide fara'a hablen memduden beyne sariyeteyni fekale hâzâ mâ hâzâ'l habl قالوا لفلانة تصلي فإذا غلبت تعلقت به فقال لتصلي ما عقلت فإذا خشيت أن تغلب فلتنم. Efendimiz Aleyhisselam mescide girdi. İki direk arasına uzatılmış bir ip gördü. Bu ip de ne dedi. Namaz kılan filanca kadının uykusu geldiği zaman onu asılarak namaz kılıyor dediler. O da zihni açık olduğu sürece namaz kılsın, uykusunun bastırmasından korktuğunda da uyusun dedi. Bu Efendimiz eşlerinden olan Zeynep radıyallahu anha olduğu başka hadislerden öğreniyoruz biz. Bu hadisimizi İmam Buhari ve Müslim'de rivayet etmiş. Bir sonraki hadisi daha önce yine okumuştuk. Bedir, Bedir'de öldürülen müşriklerin büyüklerine Efendimiz Aleyhisselam'ın seslenmesiyle alakalı bir rivayette o hadisi daha önce okumuştuk. Bir sonraki hadis-i şerifi de yine Efendimiz Aleyhisselam'ın safları düzeltmeyle alakalı, arkasındakilerin de gördüğüyle alakalı bir rivayette o hadisi de okumuştuk. Bir sonraki hadisimiz enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbu en yeliyehul muhaciruna vel ansar liye'huze anhu. Efendimiz Aleyhisselam muhacirlerin ve ensarın peşinden gelip kendisinden bir şey öğrenmek istemelerinden hoşlanırdı. Bir sonraki hadis-i şerifte yine Enes'ten geliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne bil baki' fenâdâ raculun raculen ya Ebel Kasım feltefete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâle ya Resulallah lem a'nike innema aneytu fulanen fekâle sallallahu aleyhi ve sellem semmu bismi ve la tekennev bikunyeti. Resulullah Aleyhisselam Baki mezarlığındaydı. Birisi bir adama ey Ebul Kasım diye bağırdı. Resulullah Aleyhisselam ona döndü. O da ey Allah'ın elçisi seni kastetmemiştim, filancayı kastetmiştim dedi. Resulullah Aleyhisselam da çocuklarınıza benim adımı verin ama benim künyemi kullanmayın dedi aleyhissalatü vesselam. Bir sonraki hadisimizde Enes radıyallahu anhu'dan geliyor rivayetimiz. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli zâte leyletin fi hucrati fe'atâhu nâsu min ashabihi fesallâ bi salatihi fehaffafe ثم دخل البيت ثم خرج فصنع ذلك مرارا كل ذلك يصلي ويدخل فلما أصبحوا قالوا يا رسول الله صلينا معك ونحن نحب أن تمد في صلاتك فقال قد علمت بمكانكم وعمدا فعلت ذلك. <clears throat> Bu hadis daha önceden de geçmişti, okumuştuk bunu.
Resulullah Aleyhisselam bir gece odasında namaz kılıyordu. Ashabından bir grup insan gelip onun namazına uydular. Muhtemelen bu Ramazan gecelerinden bir gece. Bunun üzerine o namazını kısa tuttu. Sonra evine gidip tekrar çıktı. Bunu birkaç defa yaptı. Bunlar bunların her birinde namaz kılıp tekrar odasına giriyordu. Sabah olduğunda ey Allah'ın elçisi, biz seninle birlikte namaz kıldık. Biz senin namazı uzatmanı seviyoruz, istiyoruz dediler. O da ben sizin olduğunuzu anladım. Bunu bilerek yaptım demiştir. Yani bilerek ben namazı kısalttım demiştir Efendimiz Aleyhisselam. Yine Enes bin Malik'ten gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. يَقْدَمُ قَوْمٌ هُمْ أَرَقُّ مِنْكُمْ أَفِيدَةً فَقَدِمَ الْأَشْعَرِيُّونَ ف۪يهِمْ أَبُو مُوسَى فَجَعَلُوا يَرْتَجِزُونَ وَيَقُولُونَ غَدًا نَلْقَى الْأَحِبَّةِ مُحَمَّدًا وَحِزْبَهِ. Kalpleri sizin kalplerinizden daha yumuşak olan bir kavim gelecek. Ardından Eş'ariler geldiler. Aralarında da Ebu Musa vardı. Sonra da Recez vezniyle şiirler okumaya başladılar. Yarın dostlarla buluşacağız. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme ve ashabına kavuşacağız dediler. Onlar Eş'ari kabilesi Yemenlidir. Onlar Yemen'den gelirken gemiye biniyorlar ve gemi fırtına onları Habeşistan'a götürüyor. Daha sonra Cafer bin Ebi Talip'le beraber iki gemiyle ne yapıyorlar? Medine'ye yolculuk yapıp Medine'ye geliyorlar. Enes'ten gelen rivayette enen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem merra bi raculin huve yasuqu bedeneten fekale irkebha kâle inneha bedene kâle irkebha. Peygamber Efendimiz kurbanlık bir deveyi güden bir adama rastladı. Ona o deveye bin dedi. Adam ama bu kurbanlık diye cevap verdi. Efendimiz Aleyhisselam olsun ona bin dedi. Yani adam mesela bunu hacca giderken keseceği bir deveyi ne diyor Efendimiz Aleyhisselam? O deve her ne kadar kurbanlık da olsa ona binebilirsin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. <clears throat> Bir sonraki hadisi daha önceden okumuştuk onu. Bir sonraki hadise geçelim. bin dört yüz on üçüncü hadisimiz. An Enes kâle lemma nezelet hâzihil âye len tenâlul birra hattâ tunfiqu mimma tuhibbun ev men zellezî yukridullâhe qardan hasene kâle Ebu Talha ey Resulallah haiti lezî bimekâni keza ve keza lillahi azze ve cel ve lev istata'tu en usirrahu lem u'linhu fekâle sallallahu aleyhi ve sellem ic'alhu fi qarabetike ev akribaik. Ebu Talha şu ayet-i kerime indiğinde sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe ulaşamazsınız veya kim Allah'a güzel bir borç verirse ayeti nazil olunca ey Allah'ın elçisi, benim şurada ve şurada bulunan bahçemi Allah için bağışlıyorum. Eğer gizlemeye güç yetirebilirsem bunu kimseye söylemem dedi. Resulullah Aleyhisselam da onu onları akrabalık bağı ya da akrabaların için kullan dedi. Bunun Beyruha olduğu ile alakalı yine başka rivayetler okumuştuk. Enes radıyallahu anhu'ya soruldu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam saçı sakalını hiç boyadı mı? O da ona hiçbir ona hiç beyazlık isabet edip de onu kötü gösterme, gösterme dedi. Onlar da beyazlık kötü bir şey mi ki? Dediler. Bunun üzerine Efendimiz Enes, fakat hiçbiriniz ondan, yani saçın sakalın ağarmasından hoşlanmıyorsunuz. Onun sadece sakalının ucunda birkaç beyaz kıl vardı diye cevap verdi. Hümeyd de sakalının ucunu gösterdi. Efendimiz Aleyhisselam hatta yine Enes'ten gelen rivayette yirmiye yakın e, sakalında bir beyazlık olduğunu söylüyor Enes bize. Bir sonraki hadis-i şerifi daha önce aslında okumuştuk. Yine de bir okuyalım. Enes'ten gelen rivayette Ümmü Süleym'in Ebu Umeyr denilen bir oğlu vardı. Onun da bir nugayri, yani yavru bir kuşu vardı. Resulullah Aleyhisselam Ümmü Süleym'in yanına geldiğinde onunla ey Ebu Umeyr diye şakalaşırdı. Bir defasında Ümmü Süleym'in yanına geldi. Ebu Umeyr'in üzüntülü olduğunu görünce Ebu Umeyr'in neyi var diye sordu. Ümmü Süleym de ey Allah'ın elçisi, onun nugayri yani küçük kuşu öldü. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam Ebu Umeyr'e dedi ki ya Ebu Umeyr ma fe'ale nugayr. Ey Ebu Umeyr, ne yaptı Nugayr dedi. Yani senin kuşçuğun ne yaptı dedi. Bir sonraki hadiste hemen hemen aynı. <clears throat> Son bir rivayetle bitirelim. Enes radıyallahu anh'un müsnedini tamamen bitirmiş olduk. Aslında bu rivayeti de daha önceden okumuştuk. Tercümesini okuyup bitirelim. Resulullah Aleyhisselam dua ettiğinde ellerini kaldırıyor muydu dediler. O da evet. Bu bir cuma günüydü. Yağmur kesilmiş, yer kuraklaşmış, mallar helak olmuştu. O da ellerini kaldırdı öyle ki ben onun koltuğunun altını beyazını gördüm. O zaman gökte hiçbir bulut gö- görmüyordum. Peygamber Efendimiz yağmur duasını yapıp namaz kılar kılmaz yağmur yağmaya başladı. Öyle ki yağmurun çokluğundan evi yakın olan bir genç hemen evine dönmek istiyordu. Bu böylece bir hafta sürdü. Bir sonraki hafta cuma günü geldiğinde ey Allah'ın elçisi, evler yıkıldı, yolcular mahsur kaldı, mallar helak oldu dediler.
Resulullah Aleyhisselam gülümsedi. Sonra da Aleyhisselatü Vesselam Allahümme havaleyna ve la aleyna. Allah'ım çevremize yağdır, üzerimize yağdırma diye dua etti. Bunun üzerine yağmur Medine'nin üzerinden kesildi demiştir. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbü tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.